Arkadaşlar, bugün şey arkadaşımla etiket tofaş oynadım. Şu an arkadaşım yanımda. Mustafa Berat, ne yapıyorsun?
İyiyim amına koyayım.
Bu videomuz birazcık küfürle geçecek, amına çokayım. Amına koyayım, ben bunu bekliyorum. Yarram hadi. Amına koyayım.
Orospu tamam.
Ananı sikerim bak senin o.
Hadi gir amına koyayım oyuna çocuğu.
Odayı kuracağım yarram, tamam mı? Sen bekle. Senin o neyse. Ben beni yeni oda oluştur.
Koy artık.
Kuruyoruz ya yarram. Bunu. Oh. Am. Odanın ismi Am. Arkadaşlar ben girince başlatacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Evet, biz salak arkadaşımızı bekliyoruz. Bizim gerizekalı aptal orospu çocuğu arkadaşımız. Yarrak kafalı piç. Babası arıyor yarrak kafalıyı. Yarrak yarrak cevaplar veriyor. Ne yapalım, sikeyim mi tutup? Buraya girdim amına koyayım.
otuz bir mi çekiyorsun orada? Ne yapıyorsun amına? Battıymış.
Dur amına koyayım.
Battıymış şu tuyu. Tuyu amına koyayım. Ne o da adı yaram. Hadi tik kafalı oyna oyunu.
Oğlum o değil, ananın amını sikeyim ben.
Anan
Ananın amını sikeyim. Orospu çocuğu, yanlışlıkla giriyordum.
am yazacak orada.
Am değil be, değiştirdim. Hı.
Vay amına koyayım. Yaram bu yaya yaz.
Ay ananı sikeyim. Neyse dur.
Ananı sikeyim. Parayı sikeyim.
Ben senin telefonun, o telefonun var ya, babasını tutup sikeyim. Evet biz yine
Oğlum baban modem, modemi mi boşaldı? Ne yaptı amına koyayım?
ve evet ben amına soktum arkadaşım bekliyorum. Arkadaşlar benim o orospu çocuğu arkadaşım <laughs> girince video başlayacağım. Hadi hepinize sikoş laflar. Hadi bak. Başlatacağım amına soktum videosu. Kapanmıyor ki. Evet arkadaşlar, orospu çocuğu arkadaşımız girdi sonunda. Saman alıyoruz hemen. Hemen saman aldık. Amına soktum reklamı geldi, bekleyin. Ben açacağım amına soktum kaydı. Evet arkadaşlar, orospu çocuğumuz arkadaşımız arkamda bir sikim bir rahat bırakmadı. Orospu çocuğu çık arkamdan, ananın amını sikeyim. Geç amına koyayım, saman al. Saman almazsan aynı hızlı gidemeyiz, ben senden hızlı giderim.
Gir artık. Hadi amına sokayım. Arkadaşlar şu orospu çocuğunun da reklamı bitsin, açacağım. Sonra beraber yola gideceğiz amına koyayım. Aldı arkada. Bakayım arkada mı sorun? Gel yanıma. Gel yanıma bir gel, yanıma bir gel.
Vay koca.
Bir yanıma gel. Kay kayıtta değil mi? Kayıtta amına koyayım. Yanıma bir gel. Yanıma bir gel.
Yavrum.
O tarafta neyse dur. Tamam dur. Ben önden ben gidiyorum. Yarram beni takip et, ananı sikerim. Arkadaşlar başladık. Musti telefonunu kır. Evet arkadaşlar Musti takip et.
Bekle koca taşaklı çocuk.
Ba bas artık. Basıyorum ben.
Beni bekle koca taşaklı.
Arkadaşlar Musti'nin anasını siksinler. Musti sikse yetişemez şu an bana.
Ay.
Yavaşlıyorum biraz. Birazcık yavaşlıyorum. Yanımda bekle diye bağırıyor şu an. Siz duymuyorsunuz.
Koca taşaklı çocuk.
Yanıma gel. Yanıma, yanımda bak. Tam yanıma gel.
Neden?
Geçme tamam mı? Yanım, yanıma gel. Aynı hızlı gideceğiz.
Vay amına.
Gel.
Ne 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 ne.
Bas artık.
Bir tane söyleyeceğim ne sepetinde.
Hadi be. Vallahi bak. Oy dur. Uçuyorum. Ana çık o taraftan. Ya bak ben seni bekledim. Öyle olsun Musti. Evet. Tam Musti öyle olsun amına koyayım.
Tamam koca taşaklı çocuk.
<laughs> Bekle o tarafta.
Oğlum ben çakacağım bir tarafa bu arada.
<laughs> Sağ sol yapma.
<laughs> Oğlum.
Orospu çocuğu arkası. <laughs> Musti önüme kırma, kırma. Ya. Ananın amcası. <laughs> Musti. Arkadaşlar Musti arkadan bırakayım. Ananı sikeyim, direksiyon dönmüyor. Bir baktım Musti arkadan bırakayım. Bırakadam dipkoz. Ananı sikeyim, vurma orospu. Evet o vurmuyormuş. Sesi kim Sonic arkada amına koyayım. yüz beş gidiyorum amına koyayım. Sen kaç gidiyorsun? Daha şey doksan bir. Ee amına koyayım.
Ben koca taşağı yedim bu arada.
<laughs> Hadi.
Ananı sikeyim.
Musi, Musi uçuyor. Aa!
Bekle beni. Oğlum beni bekle be.
Yarram hadi yetiş amına koyayım. Laflar yapıyordun ya, götüme çarpıyordun ya. Hadi yine yetişiyor. Ben yüz elli ile gidiyorum amına koyayım. Görmüyor musun? yüz kırk, yüz elliye yaklaşıyorum. Yarrama bak, bir de yavaşlayıp seni bekleyeceğim. Yarram korna çalma, ananı sikeyim, gidiyorum ben. Kolaygayı uçtum. Evet kolaygayı uçtum, amına çakayım. Amına çakayım, amına çakayım, amına çakayım. Musi nereye gidiyorsun amına koyayım?
Beni bekle amına koyayım. Ben yarrağı Dur şurada amına koyayım ya.
Bekledim be, duruyor.
Şu amcık da kayıyor ki.
<laughs> Benimki de kayıyor. Fren basıyor mu hala?
Dur kenarda, tamam mı? Yarrak bu fren mi oluyor?
Ha, ilerideyim ben. Bas gaza.
Eşit gidelim.
Bekliyorum. Ben bu taraftayım. Evet arkadaşlar, orospu çocuğu Musti'yi bekliyoruz. Geliyor son hızla amına koyayım. Bak biz burada içeride otuz bir çekiyoruz. Kuru kafa piç. Ya Musti bas şu gaza amına kodum bak. Vallahi, vallahi bek.
Sen benim arkamda mısın?
Yarram önündeyim ben senin. Sikim Sony'ye bak ya. Yarram hadi ben seni bekleyeceğim. Bas gazı şuraya. Bas aga bas bas korkma. Amına koyayım. A, geriye gidiyor bir de piç.
Amına çaktım seni.
Ya <laughs> ya şu orospu çocuğunun sürüşünü görsen. Ananın amını sikersin.
Bir tane önümde piç bekliyor.
<laughs>
Çık önde, önümden.
Arkadaşlar Musti geldi. <laughs> Musti tanesini sikeyim. Bekle orospu çocuğu.
Sen beni beklemiyorsun.
Ya yarrak beklemedim.
Tamam tamam bekliyor bekliyor bekliyor.
Yarrak beklemedim. Ananın amcı.
Nasıl bek? He, frene basıyor. Aga bekliyor.
Bas bas. <laughs>
Oğlum beni bekle ya.
Tamam durdum hadi.
Bir yavaşla biraz.
Yavaşladık ya. Musti sen, ben sana güvenmiyorum.
Oğlum yavaşla biraz.
Yavaşladım.
Götüne soktuğumunu.
<laughs> Amından dol çıkardı mı diyor bana şu an tecavüzcü piç.
Amından dön çıkardı.
Ananı sikeyim.
Ben diyet seni kaybediyorum.
<laughs> Ben Musti'nin o babasını sikeyim. Çavuş piçi sikeyim. Bu biliyor musun? Musti'nin babasının ismi Çavuşmuş. Çavuş benimkiyle Çavuş.
Yaram. Babamın üstüne şey yapma.
<laughs> Babasının ismi Çavuş amına koyayım. Herkes benim çavuşu elle diyor amına koyayım. Baba da çıkartıyor çavuş. Babası diyor benim çavuşu elle. Adamlar da kendini elle sanıyor amına koyayım. Anladınız mı? Anladınız değil mi? Ee, anlamadıysanız anlatayım. Bir tane adam var. Bunun babasının ismi Çavuş. Git bir tane adam diyor. Onun ismi Çavuş. Git onun çavuşlarını elle diyor. Adam da gidiyor amına koyayım. Adam da gidiyor çavuşlarını elleyeceğine ananı sikeyim birisi arıyor. Mehmet abi mi? Ananı sikeyim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik ve like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.